17 Ağustos 1999 depremi. O depremin üzerinden tam 22 yıl geçti. Yarın depremin yıl dönümü. Öncesinde ise o depreme ilişkin akıllarda kalan çarpıcı karelere bakacağız. İşte o karelerden biri tüm dünyanın konuştuğu anlarda. 1999 yılında dönemin ABD Başkanı Bill Clinton Türkiye'yi ziyaret etmişti. O ziyaret sonrasında deprem bölgesine gitmiş ve depremzedelerle bir araya gelmişti. Ve o ziyaret sırasında Bill Clinton bir bebeği kucağına aldı ve hiç kimsenin beklemediği ve hafızalara kazınan bu anlar yaşandı. Erkan Bebek, ABD Başkanı Bill Clinton'ın burnunu sıkmıştı ve o an bir anda tüm dünyanın konuştuğu görüntü olarak hafızalara yer etti. Aradan yıllar geçti ve Erkan Bebek şimdi, Erkan Işık daha doğrusu, şimdi üniversiteli olma hayali kuruyor.
Marmara depreminin simge ismi Erkan Bebek'in tek hayali üniversiteye gidebilmek.
2 yıllık en azından bir üniversite okumak. Ondan sonra bunu 4 yıllığa taşımak.
1999'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan Bill Clinton, 17 Ağustos depremi sonrası Kocaeli İzmit'te çadır kenti ziyaret etmişti. Clinton'ın kucağına alıp severken burnunu sıkan Erkan Işık'sa Erkan Bebek diye hafızalara kazınmıştı. Şimdi 22 yaşında olan Erkan Işık, Yükseköğretim Kurumları sınavı tercihlerini yapmaya hazırlanıyor.
Zaten üniversite okumak gibi herkesin olduğu gibi benim de bir hayalim var. Fakat çalışamadım üniversiteye. Hem askerden önceki süreçte normal iş hayatım vardı. Ama sınavdan istediğim sonuç olmasa da barajı geçecek puan alabildim. O yüzden şu anda düşüncem 2 yıllık en azından bir üniversite okumak. Ondan sonra bunu 4 yıllığa taşımak veya o işten ilerlemek olacak.
Işık, Kastamonu, Bartın ve Sinop'ta yaşanan sel felaketlerine çok üzüldüğünü de ifade etti.
Devletimiz bunların üstesinden gelecektir. Yaralarını saracaktır oradaki insanlarımızın. Tabii can kayıplarımız oldu. Onlara buradan Allah rahmet eylesin diyorum.